Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şimdi tuvaletin tüm T V Man'in geldiği bölümden otuz dokuzuncu bölümden tüm bölümlerini izliyoruz otuz dokuzdan itibaren. Orada hepsini izleyemeyebiliriz, haberiniz olsun. İkinci bölümü gelmesini istiyorsanız abone olup like atın lütfen. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, bu bölümden itibaren geliyor. T V Man'leri görmüştük. Şaşırıyordu bu. T V Man diye bir şey geliyor. Aslanım hepsini hipnoz ediyordu. Oh gitti, fonlarını çekildi lan. E ağlayacak mısınız? Ağlayacak mısınız? Ağlayın be. Sonraki S S dibidiş dibidiş. Bakın bu gelmişti. Bu da Lord Large T V Man. Hepsinin burada var ya az. Hepsini öldürmüştüm. Evet, kaldığımız yerden devam. Gördüğünüz gibi böyleydi. Bu bölümde de Titan T V Man vardı. Şurada garip bir tuvalet var. Geldi Titan T V Man. Oo, hepsini yeniyor ya. Adam ya. Çok iyi adam ya. Hadi Titan T V Man. Göster gücünü. Bir sonraki bölüm. T V Man'ler ateş edince çıkıyormuş parazit. So iki T V Man aynı parazit ateş edince birbirlerine saldırıyorlarmış. Bu bölümde öyle bir bölüm. Şu, şimdi bizim salak gözlüğünü çıkarıyor. Ah işte. Mutant tuvalet onu öldür. Bu bölümde ilk çıkan T V Man'in ikincisinde olan Big T V. Artık gözlük takmışlardı, işlemiyordu. Kaçtılar T V Man. Biz ne yapabiliriz deyip kaçtılar. Kameramanlar da atağa girdi. Şimdi de böyle bir bölüm. Bu bölümde Upgraded T V Man geliyor. Octopus Toilet.
Şimdi bittiğiniz için. Sen öldün diyordu. Ateş. Upgraded Titan Cinema Man. Bak ateşe bak ateş. Hepsini yak. Burada kızmıştı Titan T V Man. Ben onunla mı savaşacağım deyip kızmıştı. Sonra da ikisinin savaştığı ilk video. Bakın şurada bir kafa var. O da full. İkisini savaşıyor. Kızıyor bu şu anda. Ateş ediyor bizimki. Hayır diyor. Pat. Çıkardı bir tane. Parazitini çıkarmak istedi ama başka şey çıkardı tabii ki de. Kızmalıydı burada ama kızmadı. Gör, burada yok olma özelliği var, onu gördüm. Sonraki bölüm bu bölümde de yine kaçıyordu bu. Kaçıyor, korkmuştu. Bir şey, bir hoparlörünü çıkmıştı çünkü. Burada şimdi geldi. Geldi bu herif. Ben çok burun çekiyorum arkadaşlar, özür dilerim ama. Hastayım ben. Tıkanıyor. Team Titan yendi. U V yapıyordu. Yes yapıyordu. YouTube'a çıktık diyordu. Bu kırk yedinci bölüm bayağı iyi bölümlerden. Titan T V Man yine geldi. Bu, sanırım bu bir tuzak dedi. Bossların savaşı geldi. Şuna bak. İndiriyor Titan T V Man derken şu şerefsiz geldi öldürüyor. Tuttu onu. Hadi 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 ölecek. Bıçağı saplıyordu. Fena hasar görüyordu burada T V Man. Parazit geldi. T V Man'i de parazitleyecekti aslında. Burada kızdı, bizi öldürüyordu. Ve ekrana Dafuk geliyordu arkadaşlar. Bakın Dafuk. Bu bölümde pompalı kameraman diye bir şeyi ilk görüşümüzdü. En sevdiğim kameramanlardan bu.
Küçük Titan olabilir o ya. Ama bölümlerde o ölü gibi bir şey bence. Parazitini çıkardılar. Aha. Aa, bu testere şerefsizi öldürdü bizi. Sonraki bölüm T V Woman gelmişti. Burada testereliyordu her şeyi. Bu herif araya ateş ediyordu boss. Bu da dislike gösteriyordu. Bu da her yeri biçer döver gibi biçiyordu. Şimdi bu yani bizi öldürürken selam bebeğim diyerek T V Woman geliyor. Gerçekten en sevdiğim karakter T V Woman arkadaşlar. Çok özel güçleri de var. Kaçıyordu şimdi. Geri geldim deyip yerine oturdu. Arkadan neler oluyordu? Tuvaletler gelirken bu ışınlıyordu bizi. Bizi aşk acısı çektiriyordu. Sonra yok olup gidiyordu. Şurada bir tane daha kameramanı ışınladı. Ah T V Titan. Bu bölümde de Titan geliyordu artık. Titan kameraman. Buradaki herkes kaçışırken hayır gitme falan yapıyordu. Şunun ateşine bak ya. Geç buraları, burası birazcık sıkıcı. Geliyordu şimdi bizim Titan kameraman upgrade. Çekiçli Thor gibi bir şey olmuştu bu. Oğlum sen arkadan bize ateş mi atıyorsun deyip yok etmişti. Tamamen yok etmişti. Artık görüşürüz. Öl. Kaçtı gitti. Herkes yes yapıyordu. Hadi bakalım. Sonraki bölüm. Gözünden görmüştük Titan kameramanın. Bakın bunu ateş ediyor, bu şerefsiz gelmişti. Şu tipe bak ya. Çok çirkin. Kalkan açmıştı, bir şey olmadı. Şimdi ona kemiğe çevirdi onu bakın. Bu değil miydi o? Başkaydı herhalde o. Bizim pompalı kameramanı bırak.
Gelin gelin yapıyor burada da. Gelin gelin. Evet arkadaşlar, bu bölümde kalmıştık. Hatırladığınız gibi böyle arılar geliyordu ve pompalı içinden geçiyordu sifonu çekip. O Titan kameraman geliyordu. Bu ara bayağı ara geçti aslında önceki bölümle çekili. Sadece kestim bayağı videoyu aslında. Bakın T V değildi. Kamera woman geldi. O işini bitirmeden ateş ediyordu böyle. Pat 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 pat. Yes. Evet, bu bölüm sonraki bölüm. Titan kameraman yine ateşe geçmiş. Evet. Pompalı kameramız orada. Burada da bu herif gelmişti. Hepsinin içinden geçmeye hazırlanıyordu ve Titan kameraman onun içinden geçiyordu. Ama diğeri de kaçıyordu tabii ki. Gelin gelin yapıyordu yine. Bu iş bitti diyordu. Bu sefer de bunlar geliyordu. Mega Tank, Upgraded Tank. Tank. Bu da yes. Evet işareti. Sonraki bölüm. Bu bölümde bak T V Woman'a bakıyor. Aşkım. Bu geldi. Yüzün okşuyor şimdi bak. Bak. Bu kısım çok hoşuma gidiyor benim arkadaşlar. Şimdi de bakın arkadaşlar, önceki bölümlerde kalan şey geldi. Örümcek tuvalet ama ateş edebilen. Güçlü. Güçlü. Evet arkadaşlar, böyle. Yine gelmişti bizim işi bir dop dop yes yes karakter. Gel T V Woman. T V Woman yener be. Ah küçük şey ezik. T V Woman evet okey şart. Yes iyiydi. Hayır aşk oğlum gitme. Çok iyi o kısım. Aldığımız yerden devam. Pompalı kameraman orada. Mega tank gidiyor. Upgraded tank. Yani bunlar tankı indirmeye çalışırken işleri bitiyor. Birazdan. Evet. Triplus. Jetpack Triplus Toilet.
Okey yapmadı. Zaten yine geldi bu ya. Şu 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 tuvaletten nefret ediyorum. Gitti. Hayır. Hepsi ateş ediyor. İğrenç bu kısım. Bu da artık üzülüyordu. Arkadaşlar en son okey yapmadı. Eee orada birazcık kötü bir şey vardı ama neyse. Yuy. Oh shit. Oh shit. Tam okey yaptığında tank patlıyordu. Tank öldü. Bu da diyor ki siz nasıl başaramadınız? Tek bir şey vardı yaptığınız. Bir kameranın poposu yanıyordu, kaçıyordu. Sırtı aslında. Geldi. Geldi. Baksana ya. Kaç kaç. O kurtarılıyor arkadaşlar bir yerde. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Artık bu burada. Bizimkilere saldırmaya başladı bayağı. Tank da işe yaramıyordu. Nişanını aldı. Titan kameraman geldi. Hayır bunu yapma dedi. Ateş ediyor. Hadi vur. Vur. Arkadaşlar teori videosu. Teori videosu gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Geldi bu. Geldi bu G-Man. Geldi G-Man. Ah, atladı. Bu da ne oluyor ya dedi. Attı kafasına. En üzüldüğüm yerlerden biriydi bura. Eyvah. Böyle. Sonra bu fotoyu paylaştı. Sonraki bölümden devam. Yere atmıştı bunu. Bunlar versus atıyor. Oo! Artık saldırıyor ona, hadi. Hadi. Bu sapladı ona böyle. Kulaklarına yapıştırdı. Vurdu. Parazit geliyor. Hayır. Tuttu kafasını patlattı. Ateş etme sen de ya. T V Woman hadi. Tutmuşlardı bunu. Hayır hadi hadi hadi.
Bu geldi. Ateş ediyor hepsi. Korktu, kaçıyor bu şimdi de. Neden? Göreceksiniz. Çünkü artık kurtuldu bizimki. Onu kurtardı, bunu kurtarmadı. <laughs> Üzüldü bu da. Hüzünlü sahnelerden biriydi o. Bunu edecek şimdi. Kalktı ayağa. Ne oldu burada? Bunları ben mi yaptım dedi. İşte arkadaşlar, pişmanlık hissi budur. Like. Like olması çok mantıklı. Çünkü görevleri oydu ve yaptılar. Arkadaşlar bir bölüm vardı, onu geçtik. Geçtik çünkü video fazla uzun olurdu. Bu bölüm. Bak şuna bak ya. Bir yana şaşırdı çünkü geldi iki titan. Ağzında patlattı bombasını. Atla lan şunu üstüne. Ağzına yerleştirdi hepsini, attı onu oraya. Surf yaptı bu. Like. Speaker ordusu geri dönüyor. Yes. Hadi. Uuu. Çok iyiydi bu sahne. Bu da bir sonraki bölüm. Burada konuşmalar var böyle. Buraları geçelim. Kızıyor en sonda. Onu tam öldürecekken başka Astro Toilet artık G-Man'e saldırıyorlar. Ve bilim adamı tuvalet. Belki vah falan yapıyorlar. Burada yes. Sis. Yes. Dübüdüş dübüdü. Burada görevimizi yaptık. Yes. Aslında bundan görmüşüz hepsini. Oh. Hadi. Hadi Titan. Son bölüm burada. Yeni tuvaletler gelmiş. Bakın bu ne ya? Hazreti İsa tuvalet. Tövbe tövbe. Bu ne garip bir tuvalet ya. Kadına da benziyor. Aha! Speaker woman. Bu da evet alkış yapacak. Ona gelen füzeyi geri ona yolladı. Çok garip bağırıyor orada. Sifon çekti. Çok iyiydi. Hadi elini vur. Dans. Yes. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Görüşürüz ve bay bay.